Ödül törenlerinde bu tür söylemleri nasıl buluyorsunuz Fatih Bey? Yani tamam, ödül alıyor, mutlaka söyleyecek bir iki kelamı, sözü vardır. Bu tür ve son zamanlarda da çok ya bu. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Ben ajitasyon yanlısı bir adam değilim. Yani hiçbir zaman değilim. Sadece ödül töreninde ya da işte stüdyoda ya da şiir yazarken, beste yaparken. Yani ajitasyon ucuz bir yol. Şöyle söyleyeyim. Ticari bir yol yani. Anlatabildim mi? Oradan ekmek gelebilir. Tırnak içinde ekmek. Şöhret de gelebilir. Ama işte ben o ekmeğe, o şöhrete talip değilim. Ali abi ne güzel dedi işte. Türkan Şoray'ı dakikalarca protokol dahil herkes ayakta alkışlıyor. Neden? Çünkü Türkan Şoray bir ortak payda. Ben de bu ülkenin ortak paydalarından biri olmaya talibim. Bu ülkenin mayasına karışmaya talibim.
Yeşilçam'ın bir sembolü, siz müzikte aynı şekilde. Sanatın bir sembolü.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet.
Şöyle diyelim, yani hoş bir sada bırakmak değil mi hepimizin şeyi? Bitti gitti ya, bu kadar basit.
Sanat zaten duygu değil midir?
Bitti gitti ya.
Yani yürekten gelmiyor mu? Yani mantık yerine şurası insanı sızlamıyor mu? Başka ne olabilir?
Aynen öyle, aynen öyle. Ben siyasetle uğraşacak olsam bırakırım, ha bırakmalıyım bu işi ya da bırakmadan giderim bilmem X, Y, Z, A, B, C neyse bir yerde üye olurum. Ben hiçbir partiye üye olmadım hayatım boyunca. Ve bir şey daha söyleyeyim.
Parti için şarkı istediler mi sizden?
İstediler, vermedim. Benden izinsiz kullanıldı. Eskiden telif hakları konusunda bu kadar ülkemizde gelişmiş bir mevzuat olmadığı için önledim, önleyemedim.
Hangi şarkınız? Bilmeyenler için bir hatırlat.
Haram saltanatı kullanıldı. Yeter Allah kullanıldı. Yani ve farklı partiler, uç birbirinden çok uzak uçtaki partiler tarafından kullanıldı. Enteresandır. Ama orada bana gene bir arkadaşımız, meslektaşınız sormuştu. Dedi ki ya X parti bunu kullanıyor, işte Z parti bunu kullanıyor. Bunların birbiriyle hiçbir alakası yok. Nedir bunun sırrı? <laughs> Dedim ki çünkü ben partiler üstüyüm.
Evet.
Benim partim yok.
Ben sosyal toplumsal mesajlar seslendiriyorum. O da herkesin, hepimizin toplumsal mesajı oluyor. İşte bitmiştir. Onun için ilk albümden beri her kesimden herkes beni dinledi. Fizik profesörü de dinledi. Uzun yol kamyon şoförü arkadaşım da dinledi. Beyin cerrahı da dinledi. Öğretmen de, polis de, asker de, medya mensubu da, doktor da, avukat da. Yani hiç kimseyi, gene güzel söyledin, hiç kimseyi ötekileştirmedim. Sevgi ve barış dilini kullanmaya çalıştım. Bir de ne var biliyor musun? Şimdi burada hadi diyelim ki üçümüz ayrı futbol kulübü taraftarıyız, sempatizanıyız. Ya burada birbirimizi ayrıştıracak bir konuyu ben gündeme getirmekten yana değilim. Tam tersi.
Aile içinde de öyle değil midir? Ya o taraf bu taraf ötekileştirme. Aileyiz.
Aynen.
Onu da geniş çerçevede baktığımız zaman Türkiye olarak hepimiz aileyiz.
Büyük aileyiz biz. Seher'cim bir şey söyleyeyim madem futbol dedi.
Niye o taraf bu taraf yapıyoruz?
Tam şu an aklıma gelmişken. Abi ben 61 doğumluyum.
Aynen.
61 yaşımdayım bu sene.
Evet.
61 plakalı Trabzonspor'un şampiyonluk senesinde albüm yaptım.
Evet.
Niye biliyor musun? Albüm de şampiyon olsun diye.
Evet.
Ali abinin kırmızı çizgisi <laughs> Trabzonspor.
Evet.
Fenerbahçe olarak tebrik ediyoruz.
Kırmızı çizgi mi o? Oğlum Beşiktaş tutuyor. <laughs> Olabilir ya.
Ya ailede bizde de
Aslanım benim.
Evet.
Beşiktaşlı var, Fenerli var.
Şimdi aklımdayken Türkiye'de kendi konumuna bakmadan Türkiye'de Ekmek İşçileri Sendikası Başkanı canlı yayında çıktı, dedi ki ekmek aptal toplumların gıdasıdır.
Hepimiz ayrıyız.
Hı.
Değil mi?
Hı.
Kidası da.
Gıdasıdır, Rize Çayelli şiveyle konuşuyor. Neydi adamın ismi? Cihan Kolivar. Ya abicim sen Ekmek Üreticileri Sendikası Başkanısın.
Çelişkiye bak.
Yani ekmeği üretip satan patronsun. Ekmek aptal toplumların gıdasıdır. Türkiye'de çok tüketiliyor.
Ne yapacağız?
O yüzden de 20 senedir aynı iktidar var.
Ya biz ne yapacağız? Şimdi ben de ekmeği çok severim. Ne yapacağız?
Ya şey anlatmaya çalışıyorum.
Ben de ben kepekli severim deyip.
Aptal mıyız yani? <laughs>
Yani kendi aptallığına bakmadan, yani kendine de aptal dediğini fark etmeden
Hani 12'den sonra diyorlar ya Karadeniz'in Ali abi. Espri yapayım sana. 12'den sonra söylemiştim.
iktidara oy veren %51'i aptal yapıyor. Hani dün bu şeydi, göbeğini kaşıyan adamlar, bir soğana memleketi satanlar falan. Ya aynı göbeğini kaşıyan adamlar %42 ile Ecevit'i başbakan yaptı ya.
Bravo.
O zaman soğan bu kadar kıymetli değildi. Soğan patates. Soğan patatese oylarını mı sattılar? Hayır. Ecevit'in yaptığı icraatlar milletin hoşuna gitti. Dedi ki biz buna yetki verelim, gelsin. Başımız tacı yapalım. Sağ seçmendir %70 oranında, 80 oranında Türkiye'de, ama Ecevit'i iktidara getirdi.
Karanın dönemi.
Hem de iki defa başbakan yaptı. Yani aşağıladığınız, hakaret ettiğiniz toplum sağ kesimi oy verince aptal, göbeğini kaşıyan adam, solcuya oy verince <clears throat> Türk milleti aydın. Nasıl oluyor bu ya? Üstelik Ecevit Başbakan seçildiği iki dönemde de Türkiye'de kişi başına düşen eğitim 3,5 yıldı. Şu anda 6-7 yıla çıktı zorunlu eğitim nedeniyle. Yani toplum daha çok okur yazar haline geldi.
Hmm.
Yine ulaşmadıkları var da. Şimdi toplumu siyasileştirmek istersen toplum buna bence teşne. Siyasileşir. Yani sokaklarda bir salgın haline geldi. Sosyal medyada çok kullanılıyor. Yani demeç vermesi, yüzünün açık olması yasak olan 8-10 yaşındaki çocuklarla röportaj yapıyorlar. Memleket hakkında atıp tutuyorlar. Lan bu çocuk reşit değil. Oy kullanma hakkına sahip değil. Sırf reyting almak, sırf tıklanmak, sırf YouTube'da iş yapmak için Böyle bir ahlaksızlığa ne gerek var? Yani şimdi böyle olunca sokaktakiler böyle bir hepsi siyasi lider haline geldi. Birbirleriyle kavga ediyorlar ve toplumda anarşi yaratmaktan başka bir şey yaramıyor. 85 milyon insan var. Hepsine mikrofonu tutsan 85 milyon farklı fikir çıkabilir.
Eleştirinin dozunu bilemiyoruz galiba.
Tabii, tabii.
Yani o tarafın bu tarafın aynı. İki tarafta hani eğer kutuplaşma dediğimiz iki tarafta birbirinin canını yakacak eleştiride bel altı yapınca nasıl anlaşacağız?
Ya
O zaman zaten uzlaşma olmuyor ki. Ama biz buradayız, kardeşiz. Aynı toprağa basıyoruz, aynı havayı soluyoruz.
dil belası.
Ailede de her fikir çatışması oluyor, fikir ayrılığı ama aileyiz.
Olmaz mı? Olmaz mı?
Annemin ayrı, abimin ayrı olacak.
Ya fikir ayrılıkları olacak ki toplum ilerlesin.
Bravo.
Evet ama eleştiride evet olması gereken bu.
Yani önü açılsın, gelişsin. Fikir açılır, herkes aynı fikirde olursa patinaj yaparsın olduğun yerde.
Olmaz ki. Ama
Neyse dönelim biz müziğe.
Müziğe, siyaseti siyasiler yapsın.
Şimdi
Spor
bu şiir benden sorulur da Şebnem de var, oğlun da var, sen de varsın,
oğullarım var, ikisi de var.
Şebnem Kısaparmağı'nda bir tane bu da geldi.
oğulların ikisi de var.
Pek
Evet, işte
Evet.
daha çıkmamış single.
o selamlarını söyledi.
Bizden de selam olsun, bekleriz kendisini.
Ali abi gibi onun da biraz gribal durumu var.
Geçmiş olsun.
Ben 81 yılından beri magazin gazeteciliği yapıyorum.
Sağ olun.
Ailece görüştüm. Tek sanatçı Fatih Kısaparmak'tı.
Ki ya sen yapmazsın böyle bir şey.
Evet.
Ama
Bilmem.
Şaşırdım.
Ayla ile Şebnem de ayrıca arkadaş.
Çünkü Ayla ile Şebnem de Şebnem Ergür'den, yani Kanal 6'dan
Dolayı evet.
Aynen.
tanışıyorlardı. Çocuklarımız da kaynaşmıştı ama sonra araya
Tahsil hayatları bir.
Hayat.
tahsil hayatları girdi falan. Ama gönüllerimiz hep birdi.
Hep birdir.
Yani bana şov dünyasında kimlere referans olursun, kimlere örnek gösterirsin ya da kim sence dürüst dedikleri zaman saydığım dört isimden biridir. Fatih
Sağ ol.
Ama bir
Kısaparmak.
Sağ ol abi.
dahaki sefere ailece Kaan'ı da isteriz.
Evet.
Oğullarını
Kaan okulda olduğu için hafta arası lise
Kaan okuyor.
gelemiyor.
son sınıf öğrencisi.
Evet.
Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyor. Ozan Bilgi Üniversitesi'ni bitirdi. Bilgi Üniversitesi'nde şey okudu. Müzik teknolojileri ve kompozisyon okudu. Bence şu anda Türkiye'nin en iyi 3, 5 demiyorum, 3 bas gitaristinden biri. Bu albümde, albümün tamamında bas gitarları Ozan çaldı. Kaan'la iki şarkıyı düet yaptık.
Düet var. Nasıl bir sestir o? Ne?
Kaan aynı zamanda Kaan'ın 4 bestesini seslendirdim.
O yaşta
3 de aranje yaptığı düzenlemeleri okudum.
Yani masrafsız bir
Aile
Müzik ya.
albüm.
Ya evet, aile
Evet.
herkes öyle diyor.
şirketi.
Evet.
<laughs> Aile albümü.
<laughs>
Ama şimdi günümüzde rap çok dinleniyor gençler tarafından. Rock öyle, pop öyle.
Doğru.
10 yıl sonra sizin yine özgün türkü diyelim tarzınızda kaygı oldum.
Hı hı.
Ya şimdi gençler bambaşka boyutta başka şeyler izliyorlar, dinliyorlar.
Yok. Yok.
Siz dinliyor musunuz mesela?
Ben başkaları için müzik yapmıyorum.
Ama onları da evet, gençler açısından söylüyorum.
Önce kendim için yapıyorum. Şimdi şöyle beğenen gençler yok mu? Var. Bana bir çuval mesaj geliyor. Yani eskiden mektuplar vardı işte falan, çuvalla hesaplardık ya. Şimdi şöyle. Ben kendimi şunlara beğendireyim diye bu tarza geçeyim. Yarın bunlar değişir. Hadi bir de şunlara beğendireyim diye. Ben böyle bir zihniyete sahip değilim. Benim yola çıktığımda Seher Hanımcığım bir çizgim vardı naçizane. Özgün türkülerden dendi, özgün müzik dendi, çağdaş halk müziği dendi. Hepsi de doğru bence.
Hani bazı şarkılarda sanatçılar rapçilerle de düet yaptılar, rockçılarla da yaptılar. Hani bir beğenilsin ya da topluma uysun, popüler olsun gibi.
Onlar popüler olanlara teslim olup onların rüzgarıyla
Evet.
Evet.
yürümek istediler. Yelkenlerini onunla şişirmek istediler. Yani tarzı olmayan şarkıcılarla düet yapanlar, onlar modaysa o modaya embedded ilişmek.
Bir iki düet yapan çok ne olabilirdi yani?
Şimdi ne yapardım biliyor musun? Mesela bugün, hayır bugün öyle bir şeye tevessül etseydim. Bugün mesela trap diye bir akım var değil mi? Trap.
Trap.
Dinlemişsinizdir. İnanılmaz tıkları var falan filan. Fakat ya arkadaşım bana bu bir şey vermiyor. Bana vermiyorsa benim onun rüzgarına yararlanmak ucuzluğuna düşmemem lazım. Şimdi ben de bilirim. Şu anda en iyi trapçiler de bizim şirketteymiş.
Hmm.
Yeni öğrendim. Hatta bir tanesi de hemşerimmiş.
Hmm.
Onu da yeni öğrendim.
Sevseydiniz yapar mıydınız?
Yani mesela beraber bir şey yapabilme imkanına sahipmişiz anladığım kadarıyla. Ama şu andan sonra da sahibim ama ben yapmam. Yani rüzgar bugün buradan esiyor. Hadi pop yapalım. Ertesi gün buradan esiyor. Hadi biraz rock katalım. Hadi bilmem ne yap. Yok arkadaşım ya. Beğenmeyen küçük kızını vermesin derler ya.
Aynen.
Ben bir şey yapıyorum. Kitlelere de ulaşıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Yani bunu söylemek bana düşmez aslında. Yani belki ayıp bir şey ama 9 günde, dün itibariyle aldım rakamları. 9 günde şu anda Türkiye'nin en iyi satan albümüyüz. Şu albüm şu anda Türkiye'nin en iyi satan albümü.
Yani
İndirilen yani.
Evet.
CD yeni çıktı rafa.
CD'nin artık dijitale, evet.
Tabii satmadan kastım tıktan.
Tabii tıklanma.
Mesela bakabiliriz. Mikrofonlara zarar vermesin diye söylüyorum. Mesela o malum, bu arada Fırat Orhan site katlı otopark falan <laughs> yazmış, adresi atmış. Şimdi
Spotify'dan bakacağız.
Abi direkt şeyden YouTube'a girersin, bakarsın. Mesela bu son şey var ya.
Bakalım.
Bu adam benim babam. Kaan'ın araya girip sürprizle girip şey yaptığı bir
Zaten YouTube'da sürekli sizin o programlar ve
o. Bana dün verilen rakamda Buse'ler, Buse içeri geçmiş. 2 milyonu devirdik.
klip değil mi?
Evet, 9 günde.
Klip.
2 milyon devirdik. Kaan'ın tek başına kendi bestesi, sözünü ben yazmıştım. Osman İşmen düzenledi. O Eğilmem klibi 1 milyon 400 ya da 600'dü.
11 gün önce 2 milyonu geçmiş.
Hah.
Evet. Programda da birlikte düetinizde.
Evet. Kaan'ınki de zannediyorum 1,5 civarında Eğilmem.
Kaan da.
2 gün TT olmuş. Bunlar ne demekse ben bilmiyorum, anlamıyorum.
Sosyal medyayla aranız yok mu?
Ha, ne olur iyi ki sordun. Çok teşekkür ederim.
Ne olur söyler misiniz?
Biz yeni açtık.
Twitter'a giriyor musunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Yok, yok, hiç girmiyorum. Şebnem de ben de girmiyoruz. Bizim çocukların da Twitter hesapları, Facebook hesapları falan bildiğim kadarıyla yok.
Instagram.
Bizim adımıza açılanlar hepsi fake.
Ben Instagram'da sizi takip ediyorum.
Çakma hesap. Instagram'ı yeni açtık.
Ha, o var değil mi? Yanlış kişi.
5-6 ay
Instagram'da Fatih Kısaparmak resmi,
Tamam. Resmi diye. Resmi.
resmi.
Evet.
Şebnem Kısaparmak Ergür.
Bravo.
Zaten soyadı kısaymış, bir de kızlık soyadını da
Yani
<laughs>
eklemiş.
eklemiş oraya.
İyice de.
<laughs> Çünkü çalındı önceki, eklendi.
Bravo. Aynen öyle.
Ergür'ü ekledi.
Bravo. Her şeyi biliyor maşallah.
Hemen takip ediyorum. Size ediyorum.
Bunun dışında da var bazı hesaplar varmış. Ben bilmiyorum. Onlar hepsi de gene fake.
Bu alemde yeniler.
Evet, bu alem benden sorulmuyor yani.
Sadece <laughs>
<laughs>
Şebnem Hanım takip ediyorum.
Instagram'da yeniler.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Oğlunuz da aynı şekilde. Yani hiç o Twitter'da hiç yoksunuz.
Yok. Ya bir de bizi zora sokan şeyler oldu Seher Hanımcığım. Yani bizim adımıza hesaplar açılmış, sağa sola çamur atılmış.
Yok.
Yani siyasi bir şeyler söylenmiş.
Görüşler paylaşılmış.
Gittik biz bunun gereğini yaptık. Kartal'da Anadolu Adliyesi'nde gereken yerlere dilekçelerimizi verdik. Fakat hukuk teknolojinin gerisinde kalmış.
Çok.
Evet.
Dolayısıyla mesela buradan kapatıyorlar. 3 gün sonra bir gün Edirne'den kapatıyorlar. Ertesi gün atıyorum Batum'dan açılıyor mesela atıyorum.
Sosyal medya faydalı olduğu kadar da tehlikeli.
Ama orada da yani orada da kusura bakma ama kabahat sizde.
Nasıl kullandığınla ilgili. Tabii.
Doğru.
Doğada her boşluk doldurulur.
Doğru, doğru.
Açacaksın işte 10 Kasım'da bir paylaşım yap yeter. Cumhuriyet Bayramı'nda yap ama resmi adres olarak başkaları suistimal etmesin.
Doğru. Çok doğru.
Yazacak orada Fatih Kısaparmak'ın resmi hesabıdır diye.
İsmi kullanıyor.
İşte yeni açtık.
Evet.
Biraz geç kaldık ama
Yeni.
Evet.
Ama yine de iyi takipçi var. Ona rağmen.
bilmiyorum ki valla bu işlere Kaan bakıyor. Ben anlamıyorum.
<laughs>
Ben sadece müzikal anlamda kullanıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani işte Ali abi sağ olsun haber de yapmıştın.
Evet.
Sana bir kez daha teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Stüdyoda işte Ozan'la Kaan'la çalışırken.
Ah Edemem şarkısı şu anda en son gördüm. Evet.
Öyle mi? Kaan'ın bestesi o. Sözleri benim.
Tabii. Kaan 66 gün önce.
6 gün önce.
Evet.
Ha.
<laughs> Ama arada bir bakın.
Kaan 66 gün önce deyince
Yani siz de bakın.
66 anladın mı?
66 gün oldu.
<laughs> 66 gün.
Evet, virgül var arada. Es vereceksiniz.
Hmm.
Sayın radyocu hanımefendi.
Pardon, sayın müdürüm, pardon, sayın
Evet.
Sayın Müdürüm,
noter.
Evet.
<laughs> Sayın noter.
Evet.
Seher Hanım kardeşimiz
Yılların sunucusu var karşında.
Evet.
Harcama beni.
bize yıllarca radyoda çok büyük omuz verdi.
Söyler misin abiciğim?
Çok büyük destek oldu.
Ya aldınız mı cevabınızı Sayın Eyüboğlu?
Hayır, kimseye cevaben söylemiyorum ben.
Ya biliyorum.
İkiniz iki
Biz takılmadan birbirimize yapamıyoruz.
Ya şurada sen ne
iki
<laughs> Seviyorum.
dedin? 66 gün değil 6 gün olması lazım dedi.
iki tane
Düzeltti.
6 gün önce dedim.
Hayır.
6 gün önce.
66 gün önce dedim.
Ha 60 deyince.
He, birleşince he.
Ha, 60 virgül 6 gün önce.
iki tane minnettar olduğum, dostum dediğim insanın arasında yanında olmak beni çok mutlu ediyor.
Evet, sağ olun. Canımsınız.
O güven duyuyorum.